It up, we gon' burn it down.
Abi W'mle iki bin beş yüz vurmak harika bir his.
How you like that? <laughs>
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün kararmalı Jhin çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten manyak güçlü oluyor. Hepinize tavsiyem, kesin deneyin. Zaten metada Jhin. Jhin'i her oyun görüyorsunuzdur. Kara hasatla, kararmalı. Yanımda da bugün...
Ha.
<laughs> Yanımda da bugün he.
Oğlum çok ya.
Evet, Eray var arkadaşlar yanımda.
Oğlum çok küçük.
<laughs>
Adro. Elindeki sörfü görüyor musun? Sörf yapalım mı senden? Sörf al.
Yok ona değil ama bunun yazdığını görüyorum. <laughs> Evet, karşımızda arkadaşlar Eş Lulu varmış lan. Eş Lulu ne kanka Eray? Level birde dalsana kanka.
Ya Adro beni niye bekliyorsun?
Keseriz lan.
Çok güçlüler Adro. Vur şunu. Oha lan.
Oğlum.
Adam sana E vuruş yap. Aa, W mu açtın?
O yüzden diyorum ya invade gidiyoruz diye W açtım.
Ha, onu bilmeyelim.
iki olacaklar.
Kanka daha ikilerine var ama. Adam işte menzilini kullanıyor.
Onlar olur hemen hızlıca kanka.
Aa oldu çık. Aa cidden oldular lan.
Oğlum o, diyoruz Eray, sakalımız var sözümüz dinlenmiyor.
Ama neden iki tane büyük farm var? Arkada da...
Oğlum bunlar bizim. Amirim bunlar bizim mi?
Ha doğru lan.
Dalabilirsin, ben hazırım. Ama Ignite hemen atma. Arındırını bir aldır. Ondan sonrakine sakla. Bu arada yüksek eldeyiz arkadaşlar.
Ya.
Eray kendi hesabında.
Üç olan.
Ben de Smurf hesabındayım.
Flash'ı koyacağım ha.
Flash'ı koymaya değmez. Düz E koy. Tamam. Eray.
Ha. Allah Adro. Öleceğim ben.
Ne yapıyorsun? Niye öldün?
Ölmedim. Adro bir vurdu.
Vuramam oğlum. Sen çıkmıştın, geri döndün, öldün.
<laughs> Kanka adamlar sana dalıyordu. Bunlar niye geri çıktı ben onu anlamadım. Seni öldürmek için dalacaklar sandım. Sonra ben, bari ben öleyim de sen ölme diye öne geçtim. Bir baktım sana öldü.
Yine burada satan isim Eray oldu Cene.
Tamam. Bu arada keselim bunları Adro. Sen bence bait de bait.
Kesemeyiz şu an. Nasıl keseceksin? Eşe eşe.
Bekle.
Gelmiyor ki, gelmiyor ki ama o. Helal.
Tamam.
Helal.
İşte bu kadar.
F F'e bassınlar mı kanka arkadaşlar peki?
Bence bassınlar.
Buraya push, buraya pushlamak lazım. Ama aferin lan, iyi gördün. Bu arada manyak videolar gelecek arkadaşlar. Bu kararmayı daha birçok A D C'de göstereceğim. Çok güzel oluyormuş bu eşya. Patch de geldi yani. Bir en az iki haftanız var lig kasmak için. Şimdi kararmalı videoları yığacağım kanala, haberiniz olsun. Kararmayla sponsorluk anlaşması imzalandı. Gel. Gel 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 gel.
Kararma. Kararma, aydınlanma. Ha, nasıl? Nasıl?
Allah'ım yarabbim.
Kanka ne yapayım? Espri anlayışımı geliştirmeye çalışıyorum. Peki.
Burada deneme.
Ama kim duyacak?
Sen bana maçta değilken söyle. Ben sana komik mi değil mi ileteyim.
Tamam.
Lan çocuk gitti.
Ana.
Tamam.
Dalayım mı Adroit?
Ben karşım hazırım. Ama sen pek değilsin gibi.
Oh, çok hızlı. Kardeşim adam çok hızlı. Ne yapayım?
iki, üç, dört.
Gör.
Havli çar ya. kırk kilo falan ama havalı yani.
Çok az. Aha. Gardola Payriye. Aha. Adro.
Ulan ne el attım be.
Ha. Yardım etmiş lan. Helal lan. Adro çık çık çık. Canımı görmüyorsun galiba.
W atmasam ölüyordu yalnız bizim gardırop. Bak bir teşekkürler yazmadı kanka.
Ha ben.
Dalabilirsin kanka.
Ama altı level adam.
beş altı oğlum. Lulu beş. Ben de altıyım.
Ben altı olacağım ama. Çok yakın.
Kaç milyona?
iki. Dur. Tam üçmüş. Aha. Ignite. Aa lan bu da altı oldu ya. Adro. <laughs> Ulan. Çok andaki ya. Çok iyi be. Çok iyi.
Aa, Pantelon geliyor.
Adı Flash. Flash'ın var.
Ya bildi ya.
Flash'ın var ama.
<laughs> Kanka dodge'layacağım dedim.
<laughs> Aslında bana
Ama Shen'i gör de Shen niye şeyi açmadı? Kalkanını açmadı. Düz vuruş yememe kalkanını.
Shen şey e, iki saniye önce beni görseydi ikisini de keserdik. Hatta ben ölmezdim ama neyse buna da şükür. <laughs> En azından gördü yani.
En azından geliyor kanka adam ultiyle ya. Bu arada Cleanse flash'ı yok. E, Lulu'nun heal'ı yok. Gank yedik galiba.
Aha. Niye bir flash'ını atıyorsun Adroit?
Demin eğer flash'ı atsaydım şu an bir daha ölmüştüm.
Sen gel bakayım buraya. Buna kitle kontrol zinciri diyorlar. Nasıl Adro?
Of.
Oy.
Uy. Uy. Helal. Yalnız iyi jungle gelmiş lan kırk yılın başa. Kanka çocuk ölmüş çocuk.
Aa. Ulan.
Ultim var Eray.
Benim canım yok.
Şu dördü bir vuraydım hazır sana.
Aga. Sana halay çeker o bak, dikkat et. Dediydim sana. Sen bu kili al. Sana çorba. Ha, bekle bekle. Ashe de geliyor.
Lan <laughs> alıyordum. Sende ulti yok. Tamam baitliyorum Shen.
Onur'un
Shen anla bait'i kanka. Shen bait'i anladı mı? Anlamadı bence. Biz gidelim Shen şu an. Oh! Hemen arkadaşlar kararmayı bitirdik. Evet asıl şov şimdi başlıyor. Jhin'in repli var mı lan? Şov başlasın diye. Vardır elbet oğlum.
var.
Gösteriyi asla bitmez. Bota gelin.
<laughs> Oğlum hala diyebiliyor. Ama bu sıfır kanka yazalım mı?
Şey için ya. <laughs> Jungle Diff.
<laughs> Dedik.
Pantheon yirmi defa geldi. Sen neredesin lan? Gel kanka gel.
Ama sıfır gang.
Oğlum adamlar ejderi kesti.
Çok merak ettim şey tepkisini.
Kesmemiş.
Abi hazırsın.
iki üç dört. Gelmese double atacaktık. Geldi birini kendi aldı. E, burada gelen jungle karlı çıkar arkadaşlar. O da bir şeyler gömer yani, anladınız mı?
İyi bari kendi hesabımdayım.
iki üç dört.
L P kasayım da Adro kasamayacak. Ha ha kudursun. <clears throat>
Oğlum Smurf hesabımla aynı level'sın. Utanmıyor musun lan bunları söylerken? iki üç. Kapak.
Kardeşim Arno ile geldim.
Kapak sesi buradan duyuldu diyen var.
Ben de Ar- ben de Arno ile geldim senin asıl hesabına.
Şimdi bakalım. Ördek adam. Ördek adam ne? Eray'ın asıl hesabı. Eray'ın asıl hesabı benim Smurf'ümle dua atıyor şu an.
Yalan. E tamam, sen de benim Smurf'ümle dua attın. Yani gün yüzüne çıkarmayayım Adroit bunları.
Ha, evet evet. Evet evet. Evet evet.
Eğer çıkarırsam çok zararlı çıkar.
Eray yine Diamond üçten Challenger'a çıkartacağız <laughs> arkadaşlar. Çok zor olacak.
Artık çıkılmıyor.
Yardımlarınızı bekle lan.
Oy. Ben de bir amum olsa... Aa, o W neydi kardeşim?
üç. Lan oğlum! Hayri!
Helal.
Hayri! Niye salmon?
Bak nasıl kayıtlı. Bak, bak bu korku bile bana...
Bırak da <laughs> artık olanlar olsun dedi kardeşim.
<laughs> Artık bu korku bile yetiyor.
<laughs> Uzaktan kondum killere. Dızcı Adro.
Abi.
Dızcı dızcı Adro vallahi. Nasıl uzaktan dızladı killere? Ha, Re Redis alacağım diyor.
Adro karar mı?
Oğlum bu çocuk çok iyiymiş lan.
Ya bu kadar iyi de gelmesin ama ya. Şimdi beni salacaksın sen.
iki üç dört. Stun. bir iki üç dört. Hadi eyvallah.
Adro, peki Jhin neden kararıma alınıyor?
Jhin de olay zırh deşmeydi. Jhin ilk çıktığında zırh deşme oynanırdı. Yoğumu, Draktar kasılırdı Jhin'e ve tek atardı. E şimdi yeni eşyalar bana A D'nin yanında zırh deşme bir de onun yanında kritik de verebildiği için kararma ve tahsiller Jhin'e çok iyi giden iki eşya oldu. Herkes Jhin'e bununla başlıyor. Bu ikisinden sonra da Ebedi'ye giden var. Yoğumu devam eden var. Ben şahsen Ebedi ve bombardımanlıyı daha çok tavsiye ederim. Bu build'leri bu şekilde yapıyorlar. Gayet de güzel oluyor valla. Görüyorsunuz çok vuruyoruz. Tamam eyvallah Amumu da geldi ama hasar ortada yani. Gayet vuruyoruz ki zaten maç da daha bitmedi. Bunlar bayağı bir defler bu oyunu on dakika daha nereden baksan. Biz de bayağı hasar atarız. Siz de gücünü görürsünüz. Bir de iki vuruşta hızlıca çalıştığı için Jhin'de de Q düz vuruş yaptığınız gibi
Adro. O hatayı yapmayacaksın bir daha.
mesela. Kaymalı da güzel. Rakibe kaymalı Jhin. Yapmadık mı? Yaptık. Yani bu bir başka. Ha?
Yok yok o o yanlış mouse kaydı, onu biliyorum.
Tamam.
Adroit. Asla vurmuyor ya çar.
Ulan yüzde elli elli kanka.
Aa, aa, aa.
yüzde elli elli.
Ya onu sana ne?
Ya içeri girecekti o kapıdan ya dışarıdan gidecekti. Bir atışlık hakkım vardı. Ya yanlış yolu seçmişiz. Öldüm mü ben şimdi? <laughs> Allah Allah. Manyak lan bunlar.
Şey diyor. Şey diyor kanka bak kaydırabiliyorum seni, bak insek atabiliyorum özellikle falan.
Moruk bak Azir'de millet hep arkaya geçip ulti atıyor. Bir deneyeyim.
Yeni kurulurken aha Adro yok et burayı. Ne?
Uz.
Az vuruyorsun Adro. Vur şuna.
Kanka bir Q dört atmak istiyorum Azir'e ya.
Gel Adro. Bekle. Arkana geliyorum Adroit. Aa!
<laughs> Yetti oğlum. Bir de shield aldı bir de. Askeri atılınca shield alıyor ya. Ona rağmen bu hasar yedi adam.
Gel Adro.
Geldim Arrer.
Hazır mısın Adro?
Evet Arrer. Eşe dön Arrer.
Ee, A D carry'nin ne olacak şimdi?
Oz. Oy.
<laughs> Abi.
Oğlum fena vuruyor ya. Bu arada arkadaşlar şu an ben Diamond dördüm, Eray Diamond üç.
Abi.
Ama Eray'ın nasıl hesabı?
İki de lan. Yar-, yarın iki olacağım. Yarın iki olacağım.
<laughs>
İki de, iki de.
iki iki tamam hadi iki olsun iki.
<laughs>
Eray bu yine kaşınıyor. Oğlum bu combo deniyor kanka <laughs> benim üzerimde, farkında mısın?
Oo. Seni şu an denek faresi olarak kullanıyor.
Bir, bir şey diyor lan diyor bak moruk. Azir nasıldı? Askeri mi atıyorum ki E'ye basarken ulti bassam?
<laughs>
Adam böyle şu an. Open. Vallahi mı lan? Vallahi mı lan?
Aa, çok tok yani.
Teşekkürler. Demeseler bitirmeyecektik maçı.
Asla geç al-
Vallahi helal olsun. Oyunu bitir.
<laughs>
<laughs> Eğleniyorum, haberi yok. Videoya çıkacak haberi yok.
Peki Adroit sezon on bir mi sezon on mu?
Evet Eray. Aa.
Ne oldu lan? Niye ulti? Aa. Hasar tablosunu gösteriyoruz.
Hasar tablosuna bakalım kaç vurmuşuz. Eray çok ağlıyor abi göster diyor. Evet on dokuz bin beş yüz doksan vurmuşuz. İyi vurmuşuz. Maç yirmi dakika. Dakikada bir K vurmuşuz yaklaşık. Güzel.
How you like that? <laughs> What the fuck?
Za kayıt almıştım. Bu videonun da introsu sensin artık.
At the back of back. You gonna like that? Melodiyi unuttum. Adroit.
Arkadaşlar hepinize keyifli seyirler. Jhin'de kararmalı bir build var. Bu arada Miss Fortune videosu çok istiyorsunuz. Not aldım. O da gelecek. Onu da zaten özel spesiyel build'imizi kasacağız arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aa!
Geçmiş olsun.
Son saniyeye kadar bekledim. Baktım tutuyor, flash'ı koydum. E Z kuleyi korursa no name dog.
Neyse bize bize neyse.
<laughs> Adam flame atıyormuşum gibi olacak ama Nicky o yani.
<laughs>
Flash'lar gitti bizim. Nunu'dan peri devirecek. Level ikide. Koy ward'u koy. Koy direkt E'yi şuna ya.
Adro aga be. Adamda muhafız ürünü var kanka.
Jhin'in en sevdiğim kostümü bu benim yani. Sonsuz karanlık da var. Ama bu bir ayrı şekil yani. Nereye ölüyorsun? Ne yapıyorsun?
Kanka bir farm alamadık ya. İki olacaktım. Şu küçük farmı kesseydik ikiydim ben. Yalnız bire bir
Niye flash atmadı Ivern? Oradan vuramam sandı büyük ihtimal.
lan ya. Bir farm dönmedi ya.
Sıkıntı yok. Sen Ivern'ı öldün. Ben şeyi kestim. Ivern'ı kestim.
Bak ondan değil de iki level olsak hiç ölmeyecektik, anladın mı?
Hadi Lilia birazcık oyna.
Kestik kestik. Oha.
W'ye bak. Ulan ben alaydım.
Neyse Lilia da kanka kasmadı.
Ulan farmları bari bırak saygısız.
Yani ona dalsam.
Base atalım. Hemen biz kaçıyoruz. Vallahi arkadaşlar durumlar fena değil.
Neyse ben de
İyi desen değil, kötü desen değil. Ortada gidiyor şu anda. Ama Eclipse bittiğinde tehlike artık kapıda. Nunu devirdi, Damperi gidiyor bir yere.
dav yedi, bana ne bana ne. Hadi hadi dal. W Adro.
Az durun.
Hadi W Adro. Hadi be Adro W. Aman tanrım dedim.
Oğlum.
W Q yok ki benim.
Eray vur Eray.
Vuruyorum Adro. Aa, Camel da geldi ama.
Eray kaç Eray. Ekko da gelmiş artık.
Kaçtım Adro kanka.
Sen yat Eray. Sen yat. Ben yine kill'imi aldım.
Lan iki saat. Ya ben ikidir iki üç yani iki levelken savaştık ya. Adro üç olamadım daha yeter. <laughs> Millet beşe adımlarla koşuyor, ben ikiyim.
Tak. Kill hızlayan.
La.
Oy! <laughs> Yeni nick. Helal. M F'in cana bak.
Ha, sen abi bak seni nereye koymak lazım biliyor musun? Şimdi bir Challenger üstünde bir lig kurman lazım. Seni oraya koymak lazım.
Tamam. Kanka tut ya şunu. Bak Ivern de yaptılar.
Kim lan?
Ben Nunu'yu support sandım yani. Nunu support çok yapıyorlar niyeyse. Full A P Nunu ne varsa onda support'ta oynuyorlar sürekli, anlayamadım. Maokai support var full A P. Dün maçımıza geldi. Kudurduk. Yani Kayıs, Kai'Sa maçı zaten biliyorsunuz Maokai support'u.
Abi
Hani bilemiyorum, support metası bu kadar değişti mi ya?
kanka herkes de bir şeyler alıyor, anladın mı? Her, bütün herkes vuruyor çünkü.
Sezon arası deniyorlar herhalde de dereceli deneme yeri değil mi kurban oldu? Kaç kalmış? beş yüz gold. Double attırabilirsen bana.
Ha lan.
Base'i bozmaya geldi. Flash yok. Flash yok Ivern'ın.
Kanka bana öyle dersen ama ben böyle dalarım adama.
Tamam. Az daha vur. Tamam.
Bu kadardı. Aha.
Tamam.
Aha. Ah tutsaydım ölmüştü.
Biri geliyor.
Aa bu Lilia da geliyor arkadan.
Ya onu bari çalma. Onu bari çalma. Hayvan adam.
Aha. Hadi abi.
Of. Oğlum hepsini alıyor.
<laughs> Aga be. Bitti mi? Güzel. Az vuruyor senin çar ya.
Bunu da Lilia'nın pasifi alsaydı ben bu oyundan çıkardım.
Yalnız kanka ben şu an olayı anlamadım. Vampir Hasan var ve sen kombonla Ekko'ya altı yüz vuruyor.
beş level Ekko, ben yedi olacağım oğlum.
Ama aga bir level var arada. Bir level.
Moruk bir level bazen her şeydir. Kanka Ekko altı olsaydı orada büyük ihtimal kaçardı zaten Lilia'yı kesip. Ama bu Lilia'da tüm killerin kalmasın dostum. Çok kötü bir şey adamım. Dodge Ivern'ı. Dodge Ivern'ı. Aferin sana lan.
Ya ben ben ben
Dümdüz yürüdü. <laughs> Dodge'a dair gram bir şey yapmadın. Helal olsun sana Eray.
ya kes sesini ezik.
Top lane.
Adam oraya aşağı düştü.
Top lane bayıldı. Bu arada ben hazırım.
Şimdi zayıf Adro ne dersin? Ne dersin Adro zayıf taplayı he?
Ben hazırım. Dal.
Epilepsim bitseydi dalardım falan dermişim. Oğlum.
Oğlum.
Neyse senin can çalman var N P.
Var, ben canı fullüyorum da. Drake almışlar.
Aha Lilia. Lilia. Lilia yardım.
Oyna da oyna. Oyna da oyna.
Kanka geldim. Aha. Kanka çık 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 çık.
Oğlum yetişin artık lan.
Allah.
Zed tapa niye çıkmış kanka?
Manama bak.
Ben Zed midde sanıyorum. Abi. Of of. Nasıl kaybettik burayı ya? Ve hepsinin flash'ı var. Sürekli flash atıyorlar bak. Flash atmasınlar Eray, söyle şunlara bak. Kızmaya başladım. Nunu atmasaydın Nunu'yu da kesecektik. Sonra Miss Fortune'a doğru kaçacaktık.
Ulan gidiyoruz lane arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Bekle şimdi birazdan atacağım.
Minyon'da da nasıl diff'i koymuşuz. Nunu yok bu arada. Yazık, bir şeye bakıyor da. Oha yaşadı lan. Ne?
<laughs> Şom ağzına.
Oğlum neye öldü bu?
<laughs> Şom ağzına.
Farmlara öldü.
Ama yazık yaşadı lan dedikten sonra ölmesi kanka.
Kanka şu an çok vuracağım. Koy flash'ı.
Selamun aleyküm.
Oğlum çok iyi çarsın be Jhin. Çok asil havli kırk kilo bir şampiyon.
kırk mı? kırk mı?
Jhin kırk kilo kanka, şu tipe bak. Rüzgar esse havalanacak gidecek.
Ya Jhin'in kilosunu söyleyeyim mi sana?
Ama çok havalı yani. Tut ya şunu, dive yok mu buna?
Kanka bence
Sen ölsen ben kessem.
çık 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 çık.
Kanka bu ne?
Ekko da geliyor. Sen G G'sin, ben saldım seni. Gitmeden öldürebiliyor musun lan? Yok, öldüremez.
Aga bitkinliği atmayaydım iyiydi.
İmkanı yok.
Bitkinliği çöpe attık bir tık. Ben dedim ki Nunu'ya veya Ivern'e bir şekil yaparım gitmeden.
Ekko...
Ama daha o kadar şekil yapacak kıvama gelmemişiz.
Ama o sırada o sırada da
Çünkü tahsildar bitmedi. Bu build'in asıl olayı tahsildar arkadaşlar. Tahsildar bitiriyor oyunu tahsildarı aldığınızda. Öyle bir eşya yani. Göreceksiniz zaten. Scuttle Ivern almış. Tır yani.
sen stun'ı koymadan sen vuramıyorsun. Ezik. Oh pardon.
Yürü. Hadi Diamond üç saldır.
Y- Sen yürü dersen ben oğlum daha demin
Jhin'de totem kesmek tam bir eziyet arkadaşlar. Ekko geliyor. Hemen normal ward'u koyduk.
Ekko kim ya?
İkinci ping'i koydu. Ne paraları var.
Aa gel lan kes.
Yürüyerek kafa at çalıya kırk pink ward'u.
Aynen öyle yapacağım. Ama Ekko burada. Tam şurada. Aa burada da pembe var.
Zınk. Oha artık. Oğlum bunlar bana ne yapıyor? otuz otuz gold kastım, eşya bitti lan.
Bir şey geldi aklıma. Bir tane fitleyen adam vardı ya.
Ha.
<laughs> Pembe totem alıyordu.
Arkadaşlar bir Zilean var. Bilerek besliyordu karşı takımda. Samira'ya rank bir kasacağım vakitte. Adam gelip gelip önüme ward atıyordu. Bu wardları önce kes sonra beni kes diyordu. Adam beni ekstra kastırmıştı yani. Onu hiç unutmuyorum.
Koca yürekli. Tamam base atıyorum ben bu arada. Manam yok.
Lan elemanı çağırdı.
Manam yok. Kaç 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 kaç.
Oğlum ne hızlı lan bu. Tamam eleman ba- bayıldı yere.
Tamam B base atıyorum. Narda kapatıyorum dedi.
Nereye?
Canım hiçbir şey yok kanka. Yürüyen üç parayım.
<laughs> Manzaraya bakayım diye attım. Bu hepimiz içinde. Bu hepimiz içinde arkadaşlar. Lan Eray Eray.
Hiçbir şeyim yok. Ay ez. Aga be.
Oğlum şu Ekko'yu bir kere takip et lan Zed. Hadi aslanlarım oynayın oraya.
Delik et.
Hadi. Hadi Tosunum. Vur. Koy komboyu çalıdan birden. W E Q Z.
Aman tanrım.
Z W'ye bas. Ekko ne yaptı lan? Nasıl bir girişti öyle? Bu arada arkadaşlar şimdi üçüncü item'da bombardımana gideceğiz. Bombardıman bittikten sonra ebediye gideceğiz. Unutmayın. Hani ebediyi olabildiğince geç almak lazım artık. O yüzden dördüncü eşya olarak almak en mantıklısı. Top lane Gnar. Gnar kayıtlamaya başladı.
Oy nar.
Gnar. Oy.
Oy bunlar ne ya?
Bunlar çok iyi oynuyor ya. Sevdim bu çocuğu. Gnar yardım istiyor. Gidelim. Geldik aslanım. Güzel.
Vur lan hadi sürün. Sürün. Neyse hadi.
Şapal abi koyacağım.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Oğlum benden kaç. Benden kaç.
Ne zaman?
Hepsinin intikamı alacağız, alınacak senden.
Aynen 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 kesin alınır.
Hepsinin intikamı alınacak kardeşim.
Kardeşim dalıyorum Adroit.
Lan bunu nasıl çaldın?
Helal.
Tahsildarım var benim ya. Abi.
Kanka onda Lilias var. <laughs> Ya.
Vallahi helal olsun kanka Lilia'ya. Anladım. Oo. <laughs> Kaçan E'ye heal.
<laughs>
Bu da bayağı iyiymiş.
Slow'lu adama.
Lan Eray, Eray.
Ulan bitiyormuş lan. Anam Adro neler var burada.
Lan oynamak istiyorum ama. Aha. Alo. Vurun şunu artık.
Vur Adro.
Pıt.
Helal.
Eyvallah.
W.
Zınk. <laughs> Hadi bakayım. <laughs>
Oy. <laughs>
Lilia'dan yavaş yavaş intikam alıyorum arkadaşlar. kırk gold kırk gold kasacağım o killlerin parasını Lilia'dan. Bu arada işin şakasını yapıyoruz. Dereceli oyun yüksek elo. Kimse tabii kill çalma muhabbeti kalmadı. iki bin üçte değiliz yani. iki bin üçte rol yoktu gerçi. Olsun. Yani işin şakası muhabbet bunlar.
iki bin on üç, iki bin on üç diyecek.
Yani iki bin on üçte vardı kill çalma muhabbeti.
Hem de mid sağ dırıttı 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 dırı filan vardı.
Kendi sansürledin. <laughs> Helal olsun vallahi. Şimdi kanka kaynaklarımdan gelen bilgilere göre bu videoyu izleyen elli altı kişi kanala abone değil. Şu an bu videoyu izliyorlar elli altı kişi bak.
Aa ne
Az mı?
çok.
Çok.
elli altı senin on iki saatte kas.
Yalnız bunlar ne böyle? Nuguri galiba bu çocuk.
Bunlar kaliteli nar.
Bir umut dedi. <laughs> Çok uzun ama. Nuguri mi bu ya? Nuguri? Ha? yedi iki oynuyor. Çocuk bayağı sağlammış.
Bu...
Poz da verdik. Ne yapıyorsun lan?
Sen kimsin lan? Sen kim olduğunu sanıyorsun da bana ulti atıyorsun? Aa, sinirlendim. Sen kimsin? <laughs>
Abi W'mle iki bin beş yüz vurmak harika bir his. Ebediye kaç gold var? iki bin küsür var. Ebedi nerede? iki bin sekiz yüz var. Doran'ı satalım artık. Tamam Doran, emektarsın. İyi çalıştın. Satalım seni. Şöyle bir build yapalım. Zaten ebedi bitmeden maç bitecek arkadaşlar. Yani hem bak al, elmas dört elde çektik hem yüksek elo. Elmas bir artık.
Elmas dört değil.
Hayır.
Elmas bir.
Kayıtlı olan kaçtı? Kayıtlı çektiğimiz. Elmas üç falan da o da.
Ha.
Bu da elmas bir.
Aynen.
Değişen gram bir şey yok. Jhin güçlü yani hani. Bir şey demiyorum. Hatta bir de bir maç daha vardı karşıda tanklar varken. O maçı da taşıdım. Kaydını almamışım. Dodge Master yazıp bakın on dört beş gittim. Yani Jhin güzel kanka şu an.
Şu.
Jhin oynansın yani.
Adroit. Bak şimdi. Nasıldı Adroit ha? Nasıldı? Nasıldı? Aa.
Tek attım öyle bitti. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. Abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Bay bay.